Hay hak! Hak dostum hak. İsim isme, cisim cisme, semt semte benzer. Bir rivayet odur ki mecmua köşesine düşer. Dilden dile söylenir, söylendikçe dillenir, vakit geçer. Bir ayna attım çayıra, şavkı vurur bayıra, bu güzel hikayenin de sonu gelsin hayıra. Efendim, Çağdaş Meddah'a hoş geldiniz. Yıl bin dokuz yüz otuz dört. Aylardan Haziran, yer Bursa. Şimdiye kadar dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir savaş havası esmekte Uludağ'ın zirvelerinde. Ve bu zirveye tam altı kartal dahil olur. Artık yiyecek bulamadıklarından mıdır nedir? Av peşine düşerler ve Orhangazi'ye inerler. Av peşinde koşturup da Orhangazi'ye indiklerinde bir leylek yuvası bulurlar. Ve hemen leylek yuvasına saldırıya geçerler. Anne leyleği ve baba leyleği öldürür, yavru leylekleri de kendi yavrularını besleyebilmek için kendi yuvalarına götürürler. Tam altı kartal dahil olur. Bir leylek yuvası. Artık kolay avın rahatlığından mıdır nedir? Kartallar tekrar toplanıp Orhangazi'ye gelirler. Yeni bir leylek yuvasını işgal etmek için. Fakat o da ne?
Bir gariplik var. Geldikleri zaman görürler ki leylek yuvaları boş. İçinde hiçbir şey yok. Hangi istihbarata dayanarak veya ne şekilde organize oldukları bilinmez, leylekler yuvalarını boşaltmışlar ve bütün yavrularını saklamışlardır. Bunun üzerine kartallar ekstra bir strateji geliştirirler. Bu kez daha kalabalık bir grupla gelip her tarafa yayılmaya başlarlar. Kıyıda köşede kalmış leylek yuvalarını işgal edebilmek için. Fakat leylekler boş durmaz. Onlar da kendilerine göre bir strateji geliştirirler. Ve hemen akabinde yerleşim halkı sabahleyin gözlerini yukarıdan gelen yüzlerce leyleği görerek gözlerini açar. Bütün ova yankılanır. Tak tak tak, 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 tak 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 sesleriyle. Gözlerini yukarıya diktiklerinde yüzlerce leylek havada uçmaktadır. Fakat o da ne? Bir gariplik var. Fakat leylekler boş durmaz. İki ay boyunca hem kartallar hem de leylekler o deltada toplanmaya başlarlar. Sayıları gittikçe fazlalaşır. O kadar çok fazlalaşırlar ki yüzlerle, binlerle ifade edilmeye başlar. Ortalık gittikçe gerilir. Hatta bu durumu gören bazı Türk gazeteciler bu olayı haber ederler. Sayıları gittikçe fazlalaşır. O tepelerde, Orhan Gazi'nin o üstlerinde havada gerilimli bir hava vardır. Hem de çok gerilimli. Savaş kaçınılmazdır. Hem de çok gerilimli. Savaş kaçınılmazdır. O tepelerde, Bir yanda gökyüzünün kralı kartallar, diğer tarafta leylekler. Kartallar güçlü, atılgan, gözü pek ve son derece vahşi olmalarına karşılık leyleklerin sayısı fazladır. Birikme devam eder. Yıl bin dokuz yüz otuz dört. Aylardan Ağustos. Yer Orhangazi, Aydın Menderes Deltası. Şimdi yüzlerce kuş, binlerce kuş karşı karşıyadır. Savaş kaçınılmazdır. Bir süre sonra kartallar ve leylekler birbirleriyle savaşmaya başlarlar. Öyle ki yaralanan leylekler yere düşmekte, yerleşim halkı yaralanan leylekleri tedavi etmekte, yavru leylekleri beslemektedir. Durmaz. Hiç durmaz. Kavga hiç durmaz. Sapır sapır yere dökülen leylekler, sapır sapır yere dökülen kartallar, vahşice, yüzlerce, binlerce, hatta halk o kadar tedirgin olur ki Kızılay'ın devreye girmesini ister. Onunla da yetinmezler. O dönemin Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak'ın bu olaya müdahale etmesini isterler. Savaş hiç durmaz. Savaşırlar, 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 savaşırlar. Her iki grup da kendilerine göre bir strateji belirlemeye başlarlar. Leyleklerin geliştirmiş olduğu strateji inanılmazdır. Genç leylekler kartalları yormakta, arka plandaki yaşlı ve daha tecrübeli olan leylekler kartalların üzerine saldırmaktadırlar. Aynı zamanda öylesine değişik bir strateji geliştirir ki leylekler, yerleşim bölgesindeki halkın kendisine yardım ettiklerini gördüklerinden deltadan uzaklaşıp yerleşim yerine yakın bir şekilde savaşmaya başlarlar. Günler geçer, aylar geçer. Çevreden gelen bütün leylekler, Bursa, Aydın, Trakya bölgesinden gelen leylekler, diğer bölgeden gelen kartallar amansızca bir savaşın içerisinde savaşmaktadırlar. Telef olmuş o kadar çok hayvan vardır ki. Bu savaş ne zaman bitecektir? Kartalların üzerine saldırmaktadırlar.
Günler geçer, aylar geçer. Her savaşın bir başlangıcı, her savaşın da bir kazananı ve kaybedeni var elbet. Ve bu savaşın kazananı leylekler olur. Kazananı leylekler olur. Olay o kadar çok insanların ilgisini çeker ki, Türkiye'de bulunan New York Times gazetesinin muhabiri bu özel haberi New York'a haber olarak gönderir. Efendim, bu bir kıssadır. Rivayeti hikaye. Dilden dile söylenir, söylendikçe dillenir. Bir mecmuanın köşesine ilişir. Biz de bulduk söyledik. Sakiye sohbet kalmaz baki, baki kalan bu kubbede bir hoş sedaymış. Siz de bu hoş sedadan mahrum kalmamak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir başka bölümde, bir başka bilinmez gerçekte buluşmak dileğiyle. Hayı hak, sürçülisan ettiysek affola. Kalın sağlıcakla.